Çok değerli dava arkadaşlarım. Şimdi
31 Mart inşallah Veysi abinin zafer günüdür. Allah'ın izniyle.
Kazanacağız. Yılmaz Güney ne dedi? Kazanacağız. Bizim için seçim bitti abi, kazandık.
Şahin inşallah olacak. Başka bir şey istemiyorum. Veysi Şahin.
Tekrar söyle.
Başkan, bizim başkan, en büyük başkan, bizim başkan, en büyük başkan, bizim başkan, en büyük başkan, bizim başkan.
Yakışanı yapıyor her geçen gün. Genciyle, büyüğüyle, herkes Veysi Başkan'ın yanında. Ben gençlik yürüyüşümüze katılan tüm genç kardeşlerime, partim adına, belediye başkanım adına teşekkür ediyorum. İşte bu yoğunluk, bu kalabalık 31 Mart gecesinin zaferinin müjdesidir kardeşlerim. Gelişen, büyüyen Midyat için 5 yıl daha Veysi Başkan diyor muyuz? Allah hepinizden razı olsun. Size partim adına, belediye başkanım adına teşekkürlerimi sunuyorum. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin.
Sevgili Midyatlılar, değerli kardeşlerim, büyüklerim, 2019'da aynı coşkuyu yaşattınız bana. Bugün de 2024'te aynı coşkuyu yaşattınız. Allah sizden razı olsun. Sağ olun, var olun. Bugün bu coşkunuzla herkese mesaj verdiniz. 31 Mart gecesi Allah'ın izniyle şu anda bulunduğumuz yerde bu zaferi sizlerle beraber coşkuyla kutlayacağımıza inanın ve emin olun. Özellikle bu yürüyüşü düzenleyen Midyatlı genç kardeşlerime şahsım ve AK Parti adına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Midyat'ın gelişmesinde ve kalkınmasında çok büyük emeği olan belediye personelimizle bugün yaptığımız bir toplantıda zamlarını iyileştirme adına belli bir oran tespit ettik ve kendilerine müjdeledik. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Görev yaptığım dönem zarfında adil davranmaya çalıştım herkese. Ne söz verdiysem yerine getirmeye çalıştım. Allah'ın izniyle bu dönemde de siz genç kardeşlerim, kadın kardeşlerim, büyüklerimle beraber Midyat'ın ileriye taşınmasında ne gerekiyorsa istişare edip sizlerle paylaşacağız. Değerli kardeşlerim, çok sıkıntılı bir süreç geçirdik. 2 sene pandemiyle uğraştık. Bir sene de ülkemizi kahreden depremle uğraştık ve emek verdik oraya. Biz belediye olarak Adıyaman'a gittik geldik. Belki sizlere fazla zaman ayıramadım. Ankara'daki projeleri de takip etmek için zaman zaman gidip geldim. Ama inşallah büyük projelerin bir kısmını zaten hallettik. Eksik kalanları da inşallah halledeceğiz. Bu dönemde sizlerle daha fazla zaman olacak, daha fazla görüşeceğiz. Ben katılımınız için, bu coşkunuz için şahsım, ailem ve AK Parti adına tekrar şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Destekleri için kendisine çok teşekkür ediyorum. Bu coşku 31 Mart'ın habercisidir. Bütün personeller adına Ben Midyat Belediyesi Baştemsilcisi, aynı zamanda Mardin Önü İli Yönetim Kurulu üyesi, Hak İş ve Hizmet İş Sendikası temsilcisi Atilla Arslan. Bugün belediyemizde başkanımız tarafından Midyat Belediyesi Personel Şirketi'nde bulunan 182 işçi için zam müjdelendi. Başkanımızın koltuğa geldiğinden beri bu bize verdiği 5. zam. Şu anda personelimizin net maaşı 32.500 TL'yi buldu. Başkanımıza bu yaptığı ek zamdan dolayı teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.
Sudan tatlı olmaz, şeker kazana girmeyince. Midyatlılar mutlu olmaz, Veysi Başkan olmayınca. Mutluyuz, gururluyuz.
Biliyorum, hiç söylememe gerek yok. Var ol, Allah iyilik.